Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte annemin, anneannemin yöntemiyle binlerce kez denenmiş, herkes tarafından çok sevilen salamura yaprak hazırlayacağız. Tarifimize geçmeden önce beni, yani videomu nerelerden, hangi ülkelerden veya şehirlerden izlediğinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Şimdiden değerli yorumlarınız ve beğenileriniz için ayrı ayrılıkta teşekkür ediyor ve hemen işime başlıyorum. Öncelikle yaprakları seçmekle işe başladım. Ben yapraklarımı pazardan almıştım. O yüzden tek tek seçtim. Eğer yaprakları bahçeden toplayacaksanız zaten seçmenize gerek yok. Gruplar halinde toplayıp o şekilde üst üste yerleştirebilirsiniz. Ben pazardan olabildiğince en güzel yaprağı almaya çalıştım. Lakin yine de aralarında mutlaka katı ve sert olan yapraklar mevcuttu. Onları ayırdım tabii ki. Yapraklarınız mutlaka bu şekilde olmalı. Açık yeşil renkte, elinizle sıkıştırdığınızda tekrar kendi elastikiyetini koruyabiliyorsa, yani eski haline dönüyorsa ve diğer tarafına çevirdiğinizde damarları çok sert değilse, koyu yeşil renkte değilse, kırılabilir e, halde değilse bu yaprak sarma için uygundur. Şu anda videoda gördüğünüz gibi yapraklar en en güzel yapraklardır. Mayıs ayının ilk yaprakları, yani uç yapraklar olarak bilinir. Bu şekilde yaprak bulabiliyorsanız tabii ki de en güzel salamura bundan olur. Ben tamamını gruplar halinde hazırladım. sekizli ila on ikili olacak şekilde gruplarınızı hazırlayabilirsiniz. Yani üst üste yaprakların uç kısımları üzeri birbirinin, e, birbiriyle birleşecek şekilde hazırlayın. Yani umarım anlatabilmişimdir. Sap kısımları bir araya gelsin ki daha sonra işimiz kolay olsun. Kendi bahçenizden toplamış olsanız bile mutlaka öncelikle yapraklarımızı bir sudan geçirelim. Yani aslında bu yapraklar da çok temizdi. Üzerinde herhangi bir toz falan görünmüyordu. Ben yine de sudan geçirmeyi her zaman tercih ediyorum. Bu şekilde tamamını yıkadım ve bir sofra bezinin üzerine yerleştirdim ki suyu tamamen çekilsin. Bir süzgeçle kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Üzerini örttüm, fazla suyundan arındırdıktan sonra hemen hızlıca sap kısımlarını kesmekle devam ediyorum. Sap kısımlarını sadece yarıya olacak şekilde, yani yarısını kesiyorum. Geriye kalanını bırakıyorum. Bunu kesmemin sebebi daha sonrasında kavanoza yerleştirdiğimde hem görüntüsü çok kötü olmasın hem de yapraklarımı yırtmasın diye yarısını kesiyorum. Eğer büyük bidonlarda salamuralar hazırlayacaksanız yaprakların uçlarını asla kesmenize gerek yok. Dediğim gibi kavanoza yerleştireceğim için ben kesmeyi tercih ettim. Tamamını aynı şekilde kesip hazırladım. Bu sap kısımlarını da kesinlikle atmıyoruz. Daha sonra salamuramızı kurduğumuzda kullanacağız. Yani bunlar da bu şekilde kalsın. Hemen bir kenara alalım ve tenceremize dizmekle başlayalım. Büyük bir leğen, tencere ne olursa, elinize ne gelirse bulursanız kullanabilirsiniz. Önce bir kat olacak şekilde yaprakları dizdim. Ardından üzerine iki yemek kaşığı kadar salamura tuzu ekledim ve bu şekilde devam ediyorum. Bu arada az önce de söylemiştim ama unutmadan tekrar özellikle belirtmek istiyorum. Kullandığımız tuz mutlaka salamura tuzu olmalı. Aldığımızda üzerine salamura tuzu yazıyor olması çok önemli. Salamura tuzu olmasa bile eğer iyotsuz, e, sade yani hiçbir işlem görmemiş kaya tuzu kullanabilirsiniz. Ama salamura tuzu yazıyorsa kesinlikle bu işlem için daha da uygundur. Asla iyotlu ve sofra tuzu kullanmıyoruz. Aksi takdirde yapraklarımızda erime olabilir. Olabilir değil, mutlaka erir. O yüzden kesinlikle iyotlu tuz tercih etmiyoruz. Aklınızda bulunsun. Tek bu tarifte değil, hiçbir kışlık tarifimde ben e, iyotlu sofra tuzu tercih etmem. Asla kullanmam. Sizlere de tavsiye etmiyorum. Erimelerin, özellikle turşulardaki o kıtırlığının kaybetmesinin tek sebebi kullandığınız tuz olabilir. Buna dikkat ederseniz çok daha güzel olur. Yaprakları aralarına tuz serpiştirerek sırayla güzelce tencereye dizdim. Ardından üzerlerine kaynamış yani kaynar halde olan suyu ekleyerek ve bir ağırlık yerleştiriyorum ki yaprakların havayla teması kesilsin. Bu işlemi yapmazsanız eğer yapraklarda yani yani yüzeye çıkmış olan yapraklarda kararma olabilir. Bu işlemi yapmanız çok çok önemli. Eğer e, varsa benimki gibi bir güveç kapağı, e, güveç tenceresi kapağı yerleştirebilirsiniz ağır olduğu için. Eğer yoksa herhangi bir tepsi yerleştirip üzerine ağır bir şey koyarsanız yine aynı etkiyi almış olursunuz. En az dört beş saat kadar, yani içerisindeki su tamamen ılıyana, hatta soğuyana kadar bekletirseniz çok daha güzel olur. Ben her zaman bir gece öncesinden hazırlamayı tercih ediyorum. Ardından başta e, gruplar yani desteler halinde topladığım yaprakları elime alıp hafiften suyunu sıkarak bir süzgecin üzerine yerleştiriyorum. Bu arada bu suyu, yani üzerine başta eklediğimiz kaynamış suyu tekrardan kullanan çoğu salamuracı arkadaş var. Ben genellikle bu işlemi hazır yapıp satan, yani bu işle, bu işin ticaretini yapan kişilerde görüyorum. Belki de onlar kendi bahçelerinden topladıkları için bu kadar rahat olabiliyorlar. Ancak biz bu üzüm yapraklarını pazardan aldığımız için ve de özellikle üzüm çiçeklemeye başladığında onlarda herhangi bir farklı ilaçlar kullanılabileceğini düşünerek mutlaka ve mutlaka ben ilk yapmış yıkamama rağmen ilk üzerine eklemiş olduğum suyu dökmeyi tercih ediyorum. Sonra tekrardan su ekliyorum ve tuz ekliyorum. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Yani garanti mutlak güzel bir tarif olmuş oluyor.
Ben küçük yarım litrelik kavanoz kullandım. Bir yarım litrelik kavanozla küçük bir tencere sarma yeter, yeterli oluyor. Yani bir tencere <laughs> sarma için yeterli gelmiş oluyor. Önce altına yarım yemek kaşığı kadar tuz ekledim. Ardından e, yaprakları güzelce içerisine yerleştirdim. Katlayarak koyarsanız işiniz daha da güzel olur. Ve tekrar yarım yemek kaşığı kadar salamura tuzu ekledikten sonra başta kesmiş olduğum sapları üzerine yerleştiriyorum. Hem havayla temasını kesecek hem güzel bir ekşilik ve koruyuculuk katacaktır. Mutlaka bu sapları üzerinde kullanmayı ihmal etmeyelim. Hatta e, var ise elinizde daha fazla fazla koyabilirsiniz. Yani mesela e, az geldi yaprağınız, e, kavanozunuz tam dolmadı. Yine üzerine bolca yerleştirip o şekilde yaprağınızı koruyabilirsiniz. Mutlaka kullanın derim. Dediğim gibi özellikle hafif ekşiliği, o salamuranın mükemmel tadını verenler o yaprak, e, yaprağın sap kısımlarıdır. Aklınızda bulunsun. Ben geriye kalan yaprakları sizlere göstermek amacıyla poşetleyeceğim. Öncelikle suyunu çok güzel bir şekilde sıkalım. Böyle tamamen sıktıktan sonra poşetleme işlemine başlayabilirsiniz. Buzdolabı poşetine yerleştirdikten sonra buzlukta dilediğiniz kadar saklayabilirsiniz. iki seneye kadar tazeliğini koruyacaktır. Ancak suyunu güzel sıkmış olmalısınız ki e, içerisinde çok fazla buzlanmalar olmasın. Ve e, poşeti kapatmadan önce havasını tamamen güzelce alalım. Bu yöntem de benim çok hoşuma gidiyor. Hem çok fazla tuzlu olmuyor. Yani kavanozdaki gibi tekrardan suda birazcık da olsa bekletmenize hiç gerek olmuyor açıkçası. Çok daha pratik. Buzluğa atıyorsunuz. Daha sonra çıkartıp dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sadece bir kez yıkamanız yeterli olacaktır. Bu arada kavanozlarınızı da açtıktan sonra tuzunu kontrol edip o şekilde devam etmenizi tavsiye ediyorum. Eğer fazla tuzlu gelirse sizlere birazcık suda bekletin. Daha sonra kullanın. Eğer tuzu yeterliyse iç harcında tuz miktarını azaltarak o şekilde devam edebilirsiniz. Kavanozları hazırladıktan sonra üzerlerine gelecek şekilde kaynamış ama soğutulmuş su ekledim. Ardından kaynayan kapaklar ile güzelce e, sıkıca kapaklarını kapattım. Bu arada neden kaynatılmış soğutulmuş su kullandım? Daha önce kaynamış su kullanmıştım. Çünkü daha önce yani geçen sene yaptığım yapraklarda bir tık e, sertlik vardı ama bu yapraklar çok daha körpe ve tazeydi. O yüzden yapraklarımın erim, erimesini önlemesi için, yani eritmemesi için tekrar ikinci kez kaynayan su değil de ılık su kullanmayı tercih ettim. Sizler de yaprağınızın durumuna göre bunu yapabilirsiniz. Eğer yapraklarınız çok sert ise ikinci kez kaynar su ekleyin. Eğer çok sert değilse Yapraklarınıza ikinci kez su eklediğinizde mutlaka e, soğutulmuş yani veya ılımış su kullanmayı tercih edebilirsiniz. Kapaklarınızın iyi kapanması için ise mutlaka kapakları ilk taze yepyeni kapak kullanın ve kaynatın. Kaynar haliyle sıkıca kapatın. Mutlaka hemen anında çekecektir. Kapakları iyice kapandıktan sonra bu şekilde serin, güneş görmeyen kuru bir ortamda dilediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Buzdolabında değil, normal oda sıcaklığında dilediğiniz kadar ilk günkü tazeliğini koruyacaktır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Olabildiğince tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Eğer denerseniz yorumlara bekliyorum.